Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz periyodik cetvel. Periyodik cetvelin tarihçesinden modern periyodik cetvele doğru bir geçiş yapacağız. Daha sonra periyodik cetvelde yer bulma dediğimiz öncelikle elektron dizilimini, daha sonra periyodik cetvelde yer bulmayla alakalı işlemlerimizi yaptıktan sonra tabii ki bu tamamen T Y T ağırlıklı bir konu olacak. Daha sonra elementlerin sınıflandırılması dediğimiz metaller, ametaller, daha sonra soy gazlar ve yarı metaller olmak üzere. En sonunda da periyodik özelliklerin değişimi dediğimiz işte atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi gibi kavramları konuştuktan sonra periyodik tabloyla bitirmiş olacağız. Evet, öncelikle periyodik tablonun tarihçesinden bahsetmek istiyorum size. Sevgili arkadaşlar, tabii periyodik tablonun tarihçesinden bahseden birçok bilim insanı var. Yani günümüzde kullandığımız periyodik tablo e, gökten düşmemiştir. Sonuçta bunun bir tarihçesi e, vardır. Yani daha doğrusu e, daha önce yapılan çok çalışmamız var. Bu çalışmaların en sonunu e, biliyorsunuz ki Moseley, yani Henry Moseley yapıyor bin dokuz yüz on üç yılında ama e, bundan önce yapılan gerçekten çok değerli çalışmalar var. E, daha önceki yıllarda e, bunlardan çok böyle soru geliyordu ama e, son yıllarda çok tarihçesini işlemiyoruz. E, mesela Döbereiner, Chancourtois, Newlands dediğimiz bilim insanları da o gün bilinen elementlerle ilgili çalışmalar yapmıştır. Ama biz özellikle e, kendi periyodik tablomuzdan bir öncesi olan yapılan çalışmadan bahsetmek istiyoruz. E, özellikle birinci, e, yani bu son çalıştığımız periyodik tablodan bir öncesi e, bildiğiniz gibi Mendeleyev'e aittir. Sevgili arkadaşlar, hatta e, biz Mendeleyev, ona ekstra bir kişi daha katıyoruz. Bir de Mayer dediğimiz bir bilim insanı daha var. Bu Alman, bu Rus. E, ikisi birbirinden habersiz şekilde yaptığı çalışmalar neredeyse birebir aynı. Peki e, bakalım bu Mendeleyev nasıl bir çalışma yapmış? Mendeleyev bin sekiz yüz altmışlı yıllarda o gün bilinen altmış üç tane elementi artan atom kütlelerine göre. Sevgili arkadaşlar, zaten e, bu işin e, menbaını şöyle anlatmak istiyorum size. Günümüzdeki periyodik tabloyu kendinden daha önceki yapılan tüm çalışmalardan ayıran tek bir fark vardır ve en önemli farkınızdır. Günümüzdeki periyodik tablo, unutmuyorsunuz, atom numaralarına göre sıralanmışken, atom numaralarına göre sıralanmışken bizim periyodik tablodan önceki yapılan tüm çalışmalar ise gördüğünüz gibi atom kütlelerine göre sıralanmıştır. Demek ki Mendeleyev de atom kütlelerine göre sıralamış. Bu sıralamada elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin tekrarlandığını fark ederek aşağıdaki tabloyu ne yapıyor arkadaşlar? Oluşturuyor.
Yani onlar da görüyorsunuz günümüzdeki periyodik tabloya çok yakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane grubu var ve periyotlarını da görüyorsunuz. Burada aynı şekilde e, periyotları da var. Yani e, periyot ve grup kavramından bahsediyor ama sıkıntı şu. Evet, burada artan bir atom kütlesi var. İşte lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, florür, e, sodyum, magnezyum, alüminyum diye böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Fakat özellikle mesela e, bakır potasyumla aynı grupta değil. E, gümüş mesela rubidyumla aynı grupta değil arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi mesela çinko e, iki A grubunda aynı olmuş ama bunların hepsi yanlış tabii ki. E, sıkıntı ne? Artan atom kütlelerinde belli sıkıntılar yaşanmıştır. Onun için e, bundan da vazgeçilmiştir. Asıl e, yani en büyük başarısı nedir arkadaşlar? Bakın dikkat edin, şurada bazı boşluklarınız var. Mesela buraya boşluklar var görüyorsunuz. Adam demiş ki kardeşim periyodik tabloda e, asıl başarısı demiş henüz keşfedilmemiş olan bazı elementlerin atom kütlelerini fiziksel ve kimyasal özelliklerini tahmin ederek yerlerini boş bırakmıştır. Yani diyor ki benden sonra yapılan çalışmalarda eğer bir element bulunacaksa bu element burada olacaktır. Hatta bu adamın işte kütle numarası da budur ve bu grupta olması gerekiyor diye bir çalışma yapıyor. Hakikaten de e, çok yakın bir zamanda kendisinden sonra yaptığı çalışmalardan sonra görülüyor ki bulunan elementte gerçekten birisi işte hemen alüminyumun altına geliyor, diğeri işte farklı bir gruba geliyor ve gerçekten de kütle numarası Mendeleyev'in bulduğu gibidir. Peki buradan bir daha devam edelim. Yani Mendeleyev'in periyodik tablodaki asıl başarısından bahsettik. Bir de yanılgısına bakalım. En büyük yanılgısı elementlerin özelliklerinin atom kütlesine bağlı olduğundan bahsetmiş. Hayır, elementlerin özellikleri sevgili arkadaşlar atom numaralarına yani çekirdeğe bağlıdır diyebilirsiniz. Peki bundan bahsettik. Mendeleyev'in yaptığı çalışma kütle numaralarına göre sıralamasını ifade ediyoruz ki zaten Mendeleyev gibi diğer bütün e, periyodik tablonun tarihçesinde olan bilim insanları atomları kütlelerine göre sıraladığını söyleyebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim günümüzdeki periyodik tablonun nasıl oluştuğuna. Henry Moseley dediğimiz bir kişi, adam X ışınlarıyla yaptığı deneyde atom numarası on üç olan alüminyum ile işte altın dediğimiz A U arasında olan tüm elementin atom numaralarını bulmuş ve elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin atom numarasına bağlı olduğunu deneysel olarak göstermiştir. Yani ne yapıyor? Bir atomdaki proton, proton sayısı kadar elektron olduğunu ve bu şekilde artık elementleri biz kütle numaralarına göre değil atom numaralarına, biliyorsunuz ki atom numarasının bir diğer ismi neydi arkadaşlar? Atom numarası, o da eşittir proton sayısı. Proton sayısı ya da bazen de çekirdek yükü kavramını kullanıyorum. Demek ki e, günümüzdeki periyodik tablo atom numaralarına göre sıralanmıştır. Tabii ki benzer kimyasal özellik gösterenler de aynı grupta sıralandığında söyleyebilirsiniz. Kimyasal özellikler atomun elektron dizilimi ile ilgilidir diyor. Moseley periyodik sistemi artan atom numarasına göre düzenlemeyi önermiştir. Yani periyodik tablo birazdan işleyeceğiz ama periyodik tablo hem sağa doğru atom numarası artar hem de aşağıya doğru arkadaşlar atom numarası ne olur? Artar. Ve aynı grupta bulunanlar da unutmuyoruz benzer. Bazen sorularda aynı diyebilir. Hayır. Günümüzdeki periyodik sistem artan atom numaralarına göre düzenlenmiştir. Ve bu düzenlemede benzer kimyasal özellikte olanlar aynı düşey sütun. Diğer ismiyle düşey sütuna biz ne diyoruz? Grup diyoruz. Bir grupta bulunan elementler benzer özellik gösterirler. Bakın bazı sorularda aynı kavramını kullanmaz. Hayır, aynı olamaz. Şöyle düşüneceğiz. Bir ailenin fertleri gibi. Bir ailenin fertleri aynı değil, benzer özellikler gösterirler. Pekala. Şimdi gelelim modern periyodik sistem. Arkadaşlar şimdi bunun üzerinde ben biraz çalışma yapacağım. Sizler benimle iyi dinlemeye çalışın. Periyodik tabloda sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu şekilde bir sıralama var. Ve biz burada şimdi e, bir Amerika sistemine göre grup numaraları vereceğiz. E, bir de son yıllarda özellikle I U P A C dediğimiz Uluslararası Kimya Örgütü dediğimiz I U P A C bütün dünyada ortak bir dil olması için yeni bir sistem önermiştir. Zaten oraya doğru gidiyoruz. Sevgili arkadaşlar ben öncelikle başlıyorum. Gördüğünüz gibi bakın e, kaç tane düşey sütununuz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane düşey sütununuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de periyodunuz var. Yani demek ki bizim on sekiz tane grubumuz ve yedi tane periyodumuz var. Buna dikkat ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, hocam aşağıda iki tane daha var diye bir soru sorabilirsiniz. Bu alttaki iki tane de yukarıdaki altıncı ve yedinci periyotlardan çıkarıldığını birazdan anlatacağım. Yani aslında bu adam altıncı periyot, bu ise yedinci periyot olduğunu söyleyebilirsiniz.
Peki sevgili arkadaşlar, öncelikle e, gördüğünüz gibi on sekiz tane grubumuz var. Peki biz bunları şimdi A ve B gruplarını önce bir ayıralım. Bildiğiniz gibi burası bir A grubudur. Burası ise iki A grubudur. Devam ediyorum. Bakın bu ortayı geçiyorum. Burası üç A grubumuz, dört A grubu, beş A grubumuz, altı A, yedi A ve sekiz tane A grubumuz var. Unutmuyorsunuz, A gruplarına biz aynı zamanda ne diyormuşuz? Baş grup elementi diyorsunuz. Unutmayalım, sorularda çok karşımıza gelir. Demek ki A dediğimiz şey baş grup elementi. Gördüğünüz gibi sekiz tane A grubumuz var. Peki gelelim bir de B gruplarına. B gruplarımız sevgili arkadaşlar bakın şöyle başlıyor. bir B değil. Şöyle başlıyoruz. üç B, dört B, beş B, altı B. Neden böyle olduğunu söyleyeceğiz. yedi B, sekiz B. Devam ediyorum. Bir daha sekiz B, bir daha sekiz B, sonra bir B ve iki B olmak üzere. Gördüğüm gibi hocam burada on tane B grubu olması gerekirken e, burada e, sekiz tane B grubu oldu. Yani e, burada üç tanesini aynı anda sekiz B dediniz. Peki neden? Sevgili arkadaşlarım, onu hemen şöyle kısaca anlatmak istiyorum. Özellikle bir grupta bulunanlar benzer özellik gösterir. Gördüğünüz gibi sekiz B'nin kendisi, hemen yanındaki diğer sekiz B, diğer sekiz B. Demek ki bunların tamamı benzer özellik gösterdiğini söyleyebilirsiniz. Benzer özellik gösterenleri alt alta yazdığınızı düşünün. Çok uzun bir grup olduğunu görebileceksiniz. Bunun için bu dağınıklığı ortadan kaldırmak için hem artan atom numaralarına göre sıralanıp ve alt alta böyle üçerli gruplar halinde yapılıp bunların hepsinin benzer özellik göstermesini tek bir grupta ifade etmek için bu şekilde yapılmıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o zaman burada üç tane sekiz B ve geri kalanlarla topladığımız zaman on tane de e, toplam on B grubu ama bunun üç tanesi sekiz B grubu olduğunu unutmayalım. Yani bu ne anlama gelir? sekiz A, sekiz tane de B grubu olduğunu söyleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlar devam edelim. Bir de e, şöyle farklı bir kalemle yazmak istiyorum. Bir de ne yapalım? E, I U P A C sistemi dediğimiz, yani I U P A C arkadaşlar. I U P A C dediğiniz şey Uluslararası Kimya Örgütü'dür. Bunlar ise A ve B gruplarını artık ortadan kaldırıyorlar. Yani diyorlar ki biz bir A, bir B, iki C falan demiyoruz ama ne diyoruz artık? Birinci grup, ikinci grup diye devam ediyoruz. Peki bir A grubun artık ismi birinci grup, iki A ikinci grup. Bakın buradan devam ediyor. Üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Yani bundan sonra üç A aynı zamanda on üçüncü gruptur. Mesela yedi A grubu on yedinci gruptur. Mesela üç B üçüncü grup. Yani siz sakın ha üç A grubuna üçüncü grup değil. Çünkü arada on tane grup var. on, bir de burada iki tane daha vardı. on iki kendisi on üçüncü grup olur. Ve gerçekten de en doğru olanı da budur. Zaten Ö S Y M de yavaş yavaş bu sisteme doğru geçiş yapacak. Gördüğünüz gibi sekiz, dokuz ve onuncu gruplar sekiz B grubunu ifade edecektir. Değerli arkadaşlar, peki gördüğünüz gibi birinci periyodumuz burası. Birinci periyotta gördüğünüz gibi şuraya yazıyorum. Birinci periyotta iki tane elementimiz var. İkinci periyotta sevgili arkadaşlar iki burası. altı da buradan gelecek. Gördüğünüz gibi sekiz. Üçüncü periyotta ise yine iki, altı da buradan sekiz. Gördüğünüz gibi dördüncü periyoda bakarsanız zaten iki buradan, altı buradan sekiz. Araya kaç tane giriyor? on tane daha girdiği zaman on sekiz. Beşinci periyotta yine kaç tane var? on sekiz tane elementimiz var. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci periyodumuz. Şimdi altıncı ve yedinci periyotlarımıza bakmak istiyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada lantanit ve aktinitler dediğimiz element grubumuz var. Peki hocam, bu lantanit ve aktinitler bakıyorsunuz burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört element burada var. E aynı şekilde on dört element de altta var. Peki hocam neden biz bunları böyle aşağı indirdik? Çünkü buradaki on dört tane element kimin özelliğini gösteriyor? üç B grubunun. Yani numaraları artıyor ama arttıkça da hep üç B grubunun özelliklerini gösteriyorlar. O zaman ne demişler? Biz bunları şöyle akordeon gibi açalım. Onları alt tarafa indirelim ama yine bilelim. Bunlar lantanit ve aktinitler. Biz onların hepsini birleştirip tekrar getirip üç B'nin içine yerleştirebiliriz. Yani buradakiler aslında kimin elemanlarıdır? üç B grubunun elemanlarıdır. Peki altıncı periyotta zaten on sekiz tane vardı. Bir on dört tane daha araya girdi. on dört, on sekiz daha otuz iki. yedinci periyotta da aynı şekilde otuz iki element olduğunu söyleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, şimdi birazcık da sizlere e, bu gruplarda çok önemli olan bazı elementleri yazmak istiyorum. Öncelikle e, şunu yapalım. Metaller, ametaller, onları birazdan işleyeceğiz ama e, ben göstermek istiyorum. Şimdi e, şöyle yapalım. Ben e, farklı kalemler kullanacağım. Özellikle mesela ne yapalım? Siyah kalemimiz, siyah kalemimiz arkadaşlar ne olsun? Ametaller olsun. Evet. Peki başka? Ee, özellikle bir tane daha yapalım mesela. Kırmızı olanlarımız, kırmızı olanlarımız metal olsun. Öncelikle başlayalım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir A grubunda en önemlilerden bir tanesi. bir A grubunda işte bir tane neyimiz var? Ametalimiz var. Kimmiş bu adam? Hidrojen. Periyodik tablonun belki yüzde yetmişi ametallerden değil metallerden oluşur. Ama özellikle hidrojen şu sol tarafta metaller olması gerekirken bir A grubumuzda bir tane ametalimiz var. O zaman biz şimdi metallerden devam edelim. bir A grubunda üç tane önemli metalimiz var. Kim bunlar? Lityum sevgili arkadaşlar, sodyum ve potasyum. Yani linak diyoruz. Zaten size yani bir soru sorulmuşsa yüzde doksan bu üç elementten bir tanesi soruluyor. Linak, lityum, sodyum, potasyum. Bunların artık hangi grupta olduklarını öğrenelim. iki A grubunda berilyum, magnezyum ve kalsiyum. Sevgili arkadaşlar stronsiyum diye devam eder, baryum, radyum diye devam eder ama yani iki A grubundaki magnezyum ve kalsiyumu unutmayın. Zaten bu B gruplarının tamamı metaldir. Bunu da söyleyebilirsiniz. Şimdi geldik arkadaşlar üç A grubuna. Şimdi üç A grubunda da farklı bir kalemle yapalım. Hadi bakalım bu adama da şöyle yeşil, bunlar da yarı metal olsun. Sevgili arkadaşlar üç A grubunda ilk defa bir yarı metalle karşılaşıyorsunuz ve o adam da bordur. Zaten yarı metaller buradan bir başlar arkadaşlar. Şöyle basamak şeklinde aşağıya doğru iniyoruz. Aynen bu şekilde inip bitiriyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi ve aynı zamanda şu basamağı şöyle devam ettirmek istiyorum. Şuradan aşağı doğru ineceğiz. Ve bu şekilde burada yarı metallerinizin olduğunu söyleyebilirsiniz. Yarı metaller. Yani size bir T Y T'de yarı metallerin kim olduğu ile ilgili bir soru sorulmaz. Gördüğünüz gibi e, ve bunun altında kalan, tamamen yeşilin altında kalan tüm alanlar birer metaldir arkadaşlar. Bor özellikle üç A'da bir yarı metal ve basamak şeklinde gidiyor. Peki daha sonra kimler başlıyor? Hadi beraber şimdi e, ametalleri yazalım. Siyahla devam ediyorum.
Sevgili arkadaşlarım, dört A grubunda ilk defa hidrojenden sonra bir ametalle karşılaşıyorsunuz ve bu karbondur. beş A'da iki tane ametaliniz daha var. Azot ve fosfor. Devam ediyorum. yedi A grubunda O S Türkiye, yani O S S diyorum. yedi A grubunda ise dört tane flor, klor, brom ve iyot. Eğer bir öğrenci periyodik tablo ya da kimyayı öğrenmek istiyorsa ametalleri bileceksiniz. Ametalleri bildikten sonra bir bileşim metal mi, yani daha doğrusu metalle mi başlıyor, ametalle mi başlıyor, iyonik bağlı mı, kovalent bağlı mı? Yani ileride birçok şeyi öğreneceksiniz. Peki e, gördüğünüz gibi dört A'da bunlar da basamak şeklinde başlıyor. dört A'da bir tane, beş A'da iki, altı A'da üç, yedi A'da dört tane. Yani Fino Celil'in burnunu ısırdı ya da fıçı bira diyebilirsiniz. O Ses Türkiye diyebilirsiniz. Nepal, yani bu şeklinde aklınızda kalabilir. Peki son olarak da arkadaşlarım farklı bir kalemle de ne yapalım? Ee, hadi maviyle de, peki maviyle de e, soy gazları yazalım. Soy gazlar. Soy gazlarımız biliyorsunuz ki helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon. Hergele Necip arsız karısını kesip rendeledi diye de kodlaması vardır. Sevgili arkadaşlarım, periyodik tabloyu bu şekilde size doldurmuş oldum ama e, özellikle burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi ametalleri iyi bilmemizdir. Bakın şöyle bir soru sorabilir adam size. Peki her periyot mesela bir metalle mi başlar? Bakın birinci periyoda zaten periyodik tablo sorularında her zaman hidrojene ve helyuma çok dikkat edeceksiniz. Ve her periyot bir metalle değil, mesela birinci periyot bir metalle başlarken diğer tüm periyotlar bir metalle başlar. Yani birinci periyodunuz ametalle, diğer bütün periyotlarınız metalle başlar. Ama gördüğünüz gibi her periyot bir soy gazla bittiğini söyleyebiliyoruz. Sevgili arkadaşlarım, aynı zamanda bu grupların e, özellikleri var. Yani daha doğrusu şöyle özelliklerinden bahsedeceğim. Yani birer tane isimleri var. Hadi beraber yazalım arkadaşlar. Bakın bir A grubunun bir ismi vardır. Nedir bu? Alkali metaller. Birinci grubun ismi alkali. İkinci grubun ismi sevgili arkadaşlar toprak alkali metaller.
Ve bu grubun ismi, yani B gruplarının tamamına geçiş metalleri diyorsunuz. Geçiş metalleri. Hatta bu alttakiler ise geçiş metallerinin içinden çıktığı için iç geçiş metalleri diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Peki üç A grubunun ismi sevgili arkadaşlar toprak metaller. dört A grubunun ismi karbon grubu. beş A grubunun ismi azot grubu. altı A grubunun ismi oksijen. Hatta bazen de buna kalkojen diyebiliyorlar arkadaşlar İngilizce. Kalkojen. yedi A grubunun ismi halojenler. Halojen demek sevgili arkadaşlarım tuz yapan anlamına gelir. Ve son grubun ismi de soy gazlar diyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu grupların tamamının ismini de bu şekilde ifade edebiliriz. İşte periyodik tabloyu genel itibariyle böyle son olarak da bir şeyden daha bahsetmek istiyorum bu periyodik tabloyu anlatırken. Sevgili arkadaşlar, bir de A Y T kısmı dediğimiz bir yerde bloklarımız var. Blok. Yani ne bloğu mesela? bir A ve iki A grubuna S bloğu derken peki e, buradaki gruba ne diyorsunuz? D bloğumuz. Peki bu üç A'dan sekiz A'nın olduğu kısma da P bloğu derken en alttakine de F bloğu diyebilirsiniz. Bakın bir daha söylüyorum. bir A ve iki A'nın olduğu gruba S bloğu, B gruplarının olduğu D bloktur. Burası ise P bloğu olarak isimlendirilir ve son olarak da iç geçiş metallerinin olduğu yere de F bloğu elementleri diyebilirsiniz. Pekala sevgili arkadaşlarım, biraz devam ediyorum. Şimdi size e, anlattıklarımı bir daha detaylı olarak görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi burada yine e, bir A grubunun alkali, iki A grubunun toprak alkali, geçiş elementlerimizin yani geçiş metallerimizin üç A grubu toprak, dört A karbon, azot, kalkojenler ve halojenler olarak devam ediyoruz. Bir de sekiz A grubunun soy gazlar olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, bir A, iki A ve devam ederek B gruplarımızın gördüğünüz gibi burada üç tane sekiz B grubumuzun olduğunu ifade edebiliyoruz. Evet. Bu şekilde de gruplarımızı görebiliyorsunuz. Evet. Bundan sonraki dersimizde katman elektron diziliminden devam edeceğim sevgili arkadaşlar.